Burası çok güzel.
Beğendin mi?
Bayıldım.
İşte benim gençliğim de bunlarla geçti. Yılların birikimi.
Sen ama sadece heykel yapmıyordun değil mi?
Resim de var.
Oo, <laughs> ne kadar ürkütücüymüş bu.
Babam.
Çok mu kötü şeyler yaşadınız?
Babam zor bir adamdı. Ondan kalan hatıralarla da böyle bir şey yaptım.
Haluk'un da öfkesinin altında bu baba travması var büyük ihtimalle.
Yani hangimizin baba travması yok ki?
Yardım alacak. Yani bunun için çabalıyor olması beni çok sevindiriyor.
Ben de onun için ümitleniyorum. Güneş, bir dakika orada kalabilir misin?
Neden?
Bir dur.
Ne oluyor?
Oturur musun? Hadi. Hadi.
Gerçekten mi? Ha, ciddisin sen.
Hı hı.
Ben çok utanırım Ahmet böyle şeylerden.
Utanacak bir şey yok.
<laughs> Aa, gerçekten çiziyorsun şu anda.
Duracak mısın?
Tamam, durdum. Ben daha ne kadar duracağım böyle?
Sıkıldıysan sonra devam edebiliriz.
Olur. Ben gitsem iyi olacak zaten.
Ben seni bırakayım.
Ben taksiye biner giderim. Sen zahmet etme.
En azından taksiye kadar bırakayım.
Tamam peki.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa, bir yanına.